Oha, sezon 2'de ben...
Ne var? Of! <laughs> Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bunlar çok değerli şeylerdi. Şimdi çok güzel bir ses var.
Abi bak
Ha ha diye böyle. Ve benden uzak kaçıyor lan benden bu. Biliyor musun? Lan bir şey oldu, enerji attı. Allah Allah ya. Bir şey değil mi? Acayip bir şey olmuş ha. Değildi. Lan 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 yaratığa bak.
Aynen.
Buraya geliyor lan o, değil mi? Arkası mı dönük? Lan nereye girdim? Oğlum burada ne pusulur ya? Ne rank kasılır lan burada? Hayır. Hayır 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 hayır. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yanımda bir tane konuğum var. İlk defa yapıyoruz bunu galiba. <laughs> Fales hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Öncelikle selamünaleyküm herkese, izleyen herkese.
Aleykümselam. Fales'le biz kaç yıl? 3 yıl olmuş mudur?
3 yıl geçmiştir biraz abi ya.
Değil mi? Baya baya bir geçmiştir. Çok uzun zamandan beri bizimle hep arka planda böyle moderatörlük yapıyor. Aslında tam anlamıyla Discord vesaire her şey onlara bağlı arkadaşlar. Ben hiç Allah karışmıyorum. Onlar idare ediyor. Ben onlara konuşmasam bile beni idare ediyor her zaman. Minnettarım bu arada. Şimdi böyle videoda da teşekkür etmek gibi bir şansım olduğu için iyi oldu bu. Vallahi Fales.
Rica ederim abi, ne demek. Biz de sonuçta herkes gibi bir izleyiciyiz. Arka planda seni elimizden geleni destekliyoruz.
Estağfurullah. Çok güzel bir kalbiniz var. PUBG Mobile'e güncelleme gelmiş. RP. Doğru mudur?
Doğru abi. Bugün yeni sezon da geliyor.
Evet, yeni sezona geliyor.
Bakalım.
Bu arada videomuza like atıp destek olun arkadaşlar. Şu trendlerde ilk 5'e doğru bir ilerleyelim. Bu videoya çok çok like bekliyoruz sizden. Giriyorum abicim ben de oyuna. Merakla bekliyorum bu arada. Bak buraya geçememek çok kötü olmuş bu arada. Geçemiyoruz bir türlü. O müziği dinlemek zorundayız. Şimdi evet, yeni bir sezon diyor.
Aynen maalesef.
Bu sezon biz rank kasmadık. Son 2-3 sezondur kasmıyoruz galiba. Çünkü lig falan filan derken. Aa, lig ödülü alamıyoruz. Olaya bakar mısın artık?
<laughs>
Oo, bunlar ne? Yeni sezonun ödülleri galiba bunlar. Aynen.
Aynen. Yeni sezon. Aynen. Tek tek hepsini göstereyim.
Şu şey iyi olmuş. Bu silahın adı neydi şu tam alt taraftaki? Göremiyorsun sen de.
Aynen ben de göremiyorum abi.
Şu.
Bu MG olması lazım. Aynen MG.
MG drop'tan çıkan galiba değil mi? MG.
Aynen. Drop'tan çıkan silah abi.
Bence güzel. Bir de şu şey de güzel bu arada. Şu var ya. Saç. Saç çok güzel bence. Çünkü saç çok fazla yok galiba.
Aynen.
Yeni bir macera başladı arkadaşlar. Bu arada tekrardan 3 milyon olmak için destek olun. Herkese teşekkür ederim. Böyle TikTok'ta falan paylaşıyorlar. Destek olun diyorlar. Videolarımızı paylaş diyorlar. Hani YouTube'a giriyor paylaş deyip arkadaşlarıyla paylaşanlar var. Abone olmaları için teşekkür ediyorum. Yeni bir macera başlıyor dedik ve de buradan RP'ye tıklayacağız. Ben çok merak ediyorum. Çok.
Ben de çok merak ettim abi şahsen.
Hidden Hunters diyor. Zarif hile seti mi? Değişik bir şey değil mi? Çok fazla gelmiş bence silah deseni. Yani bu
Yani şu görsel ben Scarlet'i çok beğendim şahsen abi. Sürekli oyuna Scarlet geliyor da bu değişik bir şeye benziyor. Baksana Electrotech Scarlet diyor.
yani Scarlet de çok güzel. Yani bence hepsi güzel. Bir tek Uzi kötü burada. Mesela meyve ziyafeti ne? Ben biraz da şeyde pubg Mobile'de bir silah oyunlarında şeyi çok seviyorum Fales. Böyle şey olacak. Böyle savaştığını, gücünü hissettirir. Böyle mesela meyveli falanlı, böcekli möcekli şeyleri çok fazla seviyorum. Biraz daha ciddi şeyler. Mesela alev, ne bileyim buz. Başka ne var böyle? Yok. Kemik falan yani. Bilemiyorum. Mermi falan bilmiyorum. Pas yükselt diyorum. Şimdi burada hangisi almamız gerekiyor? Bunu mu?
Elit pas abi, sen elit pas alırsın.
Aynen bunu alıyorum. Tamam bunu aldık. Kapat dedik. Bunu da kapatacağım. 13'e kadar geldi ama buradan şurada bir şey vardı. Hep onu açmıyorum, bana kızıyorlardı. Şunu bir açacağım. Bunu mu?
Aynen 250 puan direkt 2,5 level veriyor işte.
Aynen. Başka var mı acaba? Yok. Galiba yok.
Aynen. Yok yok.
Şimdi buradan RP'ye tekrar giriyoruz. Rütbe al deyip hepsini mi alacağız?
Evet abi 15'e kadar olanı alırsan. 50'ye kadar fulle önce istiyorsan.
Aynen.
Aynen.
Bunu alıyorum. Tamam, kapat diyorum şimdi. Tek tek bakacağız. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Hepsini al deyip bakayım mı? Görsel çıkıyor böyle şak şak.
Hepsini al dediğin zaman aynen görsel çıkıyor. Tek tek gösteriyor zaten. Öyle şekilde değerlendiririz abi.
Tamam. UC alalım o zaman. Tamam.
Yani abi.
Oo, hadi. Direkt bunu söyledi.
Aa. Ama bu yönden iyi abi. İki tane koymuşlar 50 level herhalde. Direkt 50 level koymuşlar.
Evet, bence çok iyi.
İki tane koy. Seçim yapabiliyorsun. Geçenkinde bir tane vardı.
Sence hangisi?
Sen hangisini seçiyorsun abi? Ya ben kadın karakter kullanıyorum abi. Genelde ben direkt sağdakini seçerdim şahsen. Ben öyle seçerdim. Soldaki bilmiyorum. Biraz daha şey geldi bana.
Kadın kare... Bu mu? Ha, ben de dedim aldığımız set bu mu?
Bu. Hayır.
<laughs> Lan korktum. Çok korktum. Oğlum bir an dedim bu ne? Tamam. Yüce Moda ikonu seti gelmiş bir tane bize.
O
Yani bu büyük ihtimal ilk beşlerden bir tane. Senin sevdiğin Electrotech Scarlet var. Bence güzel bir Scarlet.
güzel abi, güzel güzel.
Aynen. Bu da güzel bence. Biraz daha hatta bu şey vardı. Eddie mi ne vardı hatta Tekken 5 6 3 5 7 1 2 hepsinde var herhalde. Orada bir tane adam vardı uzun saçlı. Onun şeyi gibi.
Bilemedin değil mi?
Aynen abi. Ya yaşım yetiyor da çok oynamadım ya Tekken.
<laughs> Biz çok oynadık o yüzden.
<laughs>
Bu cacık bence. Bu ne böyle ya?
Satır hesabı ya.
Bak bence kesinlikle tek eksiği oyundaki şey bence.
Molotov. Değil mi?
Araçlar var mesela, araçla ezdiğimiz zaman bence kesinlikle vuruş efekti, yani bayıltma efekti de öldürme efekti gelmesi lazım. Artı molotof'a da gelmesi lazım.
Kesinlikle. Mesela bak Molotov güzel görünüyor. Mor.
Evet, buna mor bir şey mesela şu yaratık çıksaydı önünde.
Mor. Aynen aynen.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaratık çıksaydı önünde çok çok daha güzel olabilirmiş bence. Yani artık uçak kaplamaları sıktı bir yere kadar ya. Ha, ne diyorsun? Hep aynı, hep aynı, hep aynı. Bence böyle görsel desen değil de biraz görsel değişebilir.
Çok
Hani
anladım aynen. Değişik bir uçak olur. Aynen.
evet, değişik bir uçak böyle yapısal olarak. Hep görsel üstü boya, hep kaplama boya, kaplama boya. Bence değiştirilebilir. Bence bu güzel bu arada. M16A4. Ama çok daha güzelleri var oyunda.
Var aynen güzel. Çünkü çok fazla Molotov.
O işte direkt zarif aynen.
Aynen zarif. Yes.
Ve hile saçı. Şunları takıp denemek istiyorum sadece. Peki biz bunu alamıyor muyuz sonrasında acaba? Onu merak ediyorum. Birazdan ona da bakalım.
Aynen onun şeyden belki bakarsan hani bir RP fulledikten sonra fazla puan alıyorsun ya. Muhtemelen oradan alırsın.
Evet, olabilir oradan. Yüzümüzdekini çıkartalım biz. Bir bakalım. Yani bence güzel ya. Bence bayağı güzel.
Ya, ya RP'ye göre güzel abi bence.
Aynen aynen aynen.
Hoştur.
Çok hoş, bir de arkasındaki böyle sallanıyor ya. Ben seviyorum böyle biraz daha efektif şeyleri. Fırdamasını falan. Düz bir kıyafet gibi değil. Yani fırdıyor ya böyle hoş oluyor. Bir de
Aynen. Çoğu sette yok zaten.
hani bir de böyle biraz daha Çinli gibi olmuş Japon. Çin tarafı, Asya tarafına özgü kıyafetler bence bunlar. Tamam dur şuraya epey bir tekrardan bir göze geçirelim. Başka bir şey gelmemiş mi buna? Bu kadar mı yani? Gerçekten başka bir şey yok. Sen dans falan geliyordu abicim.
Harbi dans yok mu abi bunda?
Kaskı güzelmiş bu arada. Kıyafet uyumlu.
Ha dans varmış 15 var.
Avatar. Bu ne? Şey herhalde bu da çanta süslemesi.
Çanta süsü bu. Çanta süsü aynı.
Sıkıldık bunlardan artık. Cacık gibi bir kıyafet. Bu dans aynen.
Şu dans nasıl?
Yani çok güzel bir şey değil bence. Ve çok ilgi çekecek bir şey değil.
Yok. Daha çok fazla güzelleri var onun.
Tamam, şimdi nereye tıklıyoruz?
O hani dedin ya abi az önce bu seti de alabiliyoruz mu? Onu alttan herhalde şeyden alabiliyorsun. Ona bir bakarsan görürsün.
Acaba hangisi? Şu mu? Bu mu lan? Bu ne lan?
Abi, ha şeyde var. RP seçim sandığında var. Abi bak.
Burası değil mi? Oğlum sezon 2 diyor baksana.
Abi sezon 2 diyor. Oha. Oha. Bak sende ana sende kafası var şeyi yok abi bak. Elbisesi yok. Sezon 2 bu.
Şu ya bir şey söyleyeceğim.
Sezon 2'yi mi getirmişler? Sezon 2'yi
Nasıl ya? Sezon 2'de biz boşuna mı oynadık bu oyunu? Biz bunları sezon 2'de bir sürü para harcadık bu arada. Bir anlamı kalmadı. Bak sezon 5'in gelmiş. Sezon 5 var. Sezon 2 var. Oha!
ne var?
Sezon 2'de ben...
Oh! <laughs> Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bunlar çok değerli şeylerdi.
Şunla, yemin ediyorum bak abi bak. Sen hani oyunu çok hakim olmayabilirsin hani bunlar yemin ederim şu sezon 2 maskesi var ya. Bu kıyafeti de bunlar sürümcü kıyafeti diye geçiyor.
Oğlum
Çok ünlü bunlar ama kimse de yok bunlar işte. Nadir şeyler bunlar.
biliyorum YouTube'da yorumlara yazıyorlardı. Abi işte sürümcü kıyafetini giy abi sezon 2 maskesini tak falan. Oğlum bu çok değerli bir şey.
He, aynen.
Kimse de yoktu bunlar. Bende var bak mesela bunlar ama hani ya şöyle bir şey olması lazım. Bak bazen saçmalıyorlar, tamam mı? Ya eskiden olan bir şeyi tekrar bize geri getirmeyin. Çünkü bir değeri olsun. Bence bunu büyük ihtimalle şeyden yapmış olabilirler mi Fales? İnsanlar böyle hesap al sat yapıyor ve bu yasak bu arada. O yüzden hani değersizleşsin diye mi yaptılar acaba?
Ben de onu diyecektim. Şöyle şöyle yapmış olabilirler abi hani düşünce yapısı olarak hani insanlar bunu artık kullanmaya başladı. Kara borsaya şey yapmaya başladılar. Hani bizde sezon 2 maskesi var işte. Mesela adamın hesabı 3000 liraysa 10 bin liraya falan satmaya başladı. Belki hani onu çok gördülerse dolandırılma falan da oluyor yani.
Oo. Evet.
Onu gördülerse ondan dolayı mı getirdiler acaba?
Ya öyle bir şey yapmışlarsa mantıklı kesinlikle. Çünkü bu işi pazarlamaya dökmenin çok bir mantığı yok. Çünkü dolandırıcı çok. Birisine güvenip şifreni veriyorsun falan filan, bence saçma şeyler bu arada. Ama herkes ekmeğinde belki ekmek parası kazanmak için gerçekten satanlar vardır. Bir şey diyemem kanka ama yasak diye biliyorum ben.
Ya, bu yasak abi.
Yasak.
Oyunlarda hesap at. Şu yukarıdan sadece görünüme tıklasana bir abi.
Aynen.
Ben onları set halinde görelim. Ha.
Bak bende 12 sezonun bu yokmuş mesela.
Aynen destansı kıyafet ya.
Abi şu, ben hatırlıyorum şu tavaya ben ne kadar para harcadığımı ya. Şunlara yazık günah ya. Bu çok emek bir şey.
Vallahi sendeki emekli senin masken bak düşün eski masken var kıyafetin yok. Bak sen bile üzülüyorsan bu duruma hani geldiğine
Ya gelmesi çok kötü bir şey. Çünkü ben de tam kıyafeti yok ama o değerli şeyleri zamanında almışım. Alım gücüm varmış almışım. Alım gücüm olmayan şeyleri de alamamışım. Ama şimdi yeni getirildiği zaman parası olan alacak. Eski oyunculuğun bir anlamı kalmıyor. Bu üzücü bir şey bence.
aynen nadir, diyorum ben nadirlik olmuyor artık ya.
Aynen, nadirlik kalmadı. Neyse vardır bir bildiği diyelim PUBG Mobile'ın ya. E peki şimdi ne yapacağız buradan?
Öyle abi.
Bunları alalım, hep almıyoruz.
Ya olsan aynen boyaları al.
Ha, neyse. Ya oğlum bu ne RP ya? RP güzel mi bilemedim.
Vallahi ben çok şaşırdım. Abi bak ben RP'yi açtın ya dedim ki lan dedim RP dedim çok cacık dedim. E niye bu kadar kötü getirmişler?
Evet.
Ama adamlar işte RP sandığına şey getirmişler.
RP'nin sandığı çok değerli.
RP çok değerli. Şimdi abi bu RP sandık 50 yapan herkes açabilecek bunu.
E peki.
Şimdi 50 yapıyorsun ya fazla puanla açılabiliyor o sandık bu arada.
Hı hı.
Orada şey yazıyor, UC yazıyor ya.
Evet.
Orada puanla açılabiliyor yani. RP 50 yapan herkes fazla.
Nasıl göstersene.
Bak tıkla abi sandığı aç de.
Tamam.
Bak şimdi bak orada bak altta şey var. RP yazıyor ya bak onu bastığında bak fazla puanla açabiliyorsun orada. Şimdi mesela senin görevleri he, şimdi, aynen.
RP puanıyla açabiliyorsun. UC ile değil.
Şimdi sen full dedin senin bir sürü görevin var. Mesela o görevleri insanlar yapıyor yapıyor fazla puan veriyor. O puanlarla açabiliyorsun bu sandıkları.
Evet. Neyse onlara da hayırlı uğurlu olsun. Çok sevdikleri bir eski maske geri gelmiş diyebiliriz artık. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sürümcü maskesi değil mi?
Aynen. Sürümcü da maskesi.
Aynen. Buradan 1000'le alabiliyormuş.
Öyle kullanıyor. İnsanlar öyle kullanıyor.
Bak bunu ben açmayı çok fazla bilmiyorum bu arada. Bunu nasıl alabiliriz? Dokun ve başla diyor. UC gidecek her defasında değil mi?
Aynen. Ama abi bilmiyorum. Şimdi acele edecek misin onu açmak için? Yoksa hani sen zaten oyun oynadıkça o görevlerden de puan geliyor zaten. Mesela kasa kutu falan açıyorsun ya.
Evet.
Oradan da fazla puan geliyor.
Mantıklı.
Ya şimdi diyorsan ki ben şey yapayım.
Oradan
UC'de bakıyorum çok görünmüyor şu an. Bir daha yüklemene gerek yok aslında.
yok yok. Yani yeni kıyafet bu ve de şu şekilde. Buna belki bir tane güzel bir yüz olabilir. Uyumlu bir tane de yüz yok bu arada burada da. Bu oldu bu arada.
Oldu bu arada bence de oldu.
Bu arada çok güzel oldu. Kombin iyi oldu bak.
Değişti o da.
Evet. Ya beyaz ya mesela şimdi kıyafeti geliyor. Siyah beyaz. Çok güzel bence. Bu çok iyi oldu. Birazcık böyle takılınabilir. Dedikten sonra hemen işgalci seti. <laughs>
<laughs> Aynen abi direkt yarına videosunu yaparız biz de TikTok falan.
Ne? Evet.
İnsanlara atalım.
Yani bence güzel bir güncelleme mi bilemiyorum. Burada bir güncelleme var bu arada. Şimdi gördüm güncelledi demedim de. Bunu gördün mü peki sen?
Ha
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
ben şu an göremiyorum. Ne çember yazıyor. Ha bu şey modu mu? Bir tane mod gelecek. O mu gelmiş?
Evet bir mod gelmiş.
Çember diyor.
6. melek işgale geldi. Erangel'da konuşlanmış ne lan? Konumlanmış olan mı acaba? Her neyse bilmiyorum.
Konuşulanmış.
<laughs> Müdahale edecek savunma kalelerinde depolanan bolca malzeme 6. meleğin saldırısıyla açığa çıkacak. Başlangıçtaki oyun alanı ve oyuncu sayısı hasarı en aza indirmek için küçültüldü. Büyük savaşa hazır ol. Aa, bak bir gireyim bir deneyelim. Ben bunun detaylısını sonra çekeyim. Hem de rütbeli giriyor. Bak bu küçük dar alan bir yer. Bence ve az oyuncu var.
Hem de rütbeli.
Ama bot yoksa bak vallahi bot olmasın. Bak her gün videolarımda ısrar abicim inan 35-40 kilo alıyorum. Bak 40 kilo aldığım maç vardır belki. Yoktur yalan söylüyorum. 33-34 kilo alıyorum. Full bot, full bot, full bot. Şeyin bayağı az başlayacak bu arada.
Haritayı aç abi. Ha bu kadar alanda mı?
Çok küçük.
Bu kadar alanda.
Peki nasıl puan verecek acaba? Ve buralarda bir yerler var. 6 dakika diyor. Şurası var.
Allah Allah. Şey diyeyim, çok güzel bir ses var.
60 60'a kadar çıktı bu arada.
Ha ha diye böyle geliyor, korku filmlerinde oluyor gibi. Oyuncu açıklamak için sınır içinde bir kez çağırabilir. Bunda kaldırma da varmış. Savunma kale malzemeli bulur diyor. Melek diyor. Kaleye saldırdığında daha fazla sandık ve malzeme ortaya çıkar. Hani Godzilla bir şey vardı. Ejderha gibi bir şey böyle üflediği zaman bir şeyler dökülüyor diyor. Bu da malzeme ortaya çıkartıyormuş buna saldırdığı zaman. Vurdukça çıkıyormuş. Yani büyük ihtimalle şuraya saldıracak abicim. 6-5 dakika sonra. Buradan da güzel malzemeler çıkacak. Peki şu ne sence? Burası. Mavi.
Vallahi hiçbir fikir yürütemiyorum abi şu an.
Ben de.
<laughs> Sen direkt görerek tepkini ver. Sen sürekli öyle yapıyorsun ya şeyler.
Bir şey diyeyim. Bak 63 kişi var. Çok kalabalık bu oyuna göre. Çok aşırı kalabalık. Bak mükemmel olur. Ha, çok geç kaldım atlamakta.
Sağdaki uçaklar ne ya? Eskort uçağı herhalde onlar.
Bir şey diyeyim, şu maviye gideceğim lan. Orada enerji taşı bir şey oluyor. Patlıyor. Bence orada öyle bir işimiz yok gibi. Orada bir şey yok gibi. Anlamadım. Orada bir şeyler oluyor abicim de. Adam oraya inmeye çalıştı, inemedi. Orada hiçbir şey yok çünkü. Ya oyun nasıl acaba ya? Bir de bak ligimiz düşük ya. Bir şey değil mi? Oyunda bu arada çok fazla loot var. Normalde bu kadar yoktu biliyor musun? Lan bir şey oldu. Enerji attı. Lan oğlum dur bir kanka, bir şeylere bakıyoruz. Dur girelim tekrar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla arttırılmış loot var. Şu taşa gideceğim mi dur. Bak bak bak, taşta bir şey oluyor. Oğlum bu arada bence bir şey değil mi? Bot yok gibi. Abicim çok fazla atlayan oluyor. Bunun üstüne inilmiyor bence.
Hasar mı atıyor acaba o ya?
Tek attığını düşünsene bize pat.
<laughs>
Yok yok gidilmiyor. Yok. Bu görsel. Ve benden uzak. Kaçıyor lan benden bu. Oğlum gidiyor bu. Oğlum bu beni öldürmesin. Oğlum çok acayip bir şey bu. Adam da inmeye çalışıyor ya. Yok, yok kanka yok. Kayboldu. Bir şey oldu, kayboldu. Kanka oradan silah bulup da beni vurma. Keşif yapıyorum ya. Ha gir oradan sen içeriye. Bence silah bulacak. Çok arttırılmış loot var.
Hayda.
Ya vurmama şansı yok ya. Geliyor lan. Vallahi geliyor.
Ya şansıma tüküreyim ya. Ya şansıma tüküreyim ya.
Aa, zıpladı zıpladı zıpladı.
Dur lan çocuk beni tanır. Selam. Ağzına sıçayım. <laughs> Ya.
Ay. <laughs>
Ya şerefsiz. Ya Allah ya bir bak. Tamam mavide de bir şey yokmuş, onu öğrendik. Ben şuraya ineceğim bir de bak, şurayı da merak ettim. Hepsini öğrenelim tek tek. Mavide bir cacık yok arkadaşlar. Maviye boş yere atlayıp kendinizi rezil etmeyin. <laughs> Acaba rütbede nasıl bir puan verecek?
Eğlence modu değil mi?
Hani insanlara ne kadar veriyor?
Aynen.
O da önemli yani. Az puan veriyorsa kimse atlamaz. Bakalım buradaki yere atlıyoruz. Bence burada bir şeyler var gibi. Var var. Var var, burada bir şeyler var. Bize gelen var mı? Şu an yok. Bizim gibi bir meraklı daha çıkmadı. Şunu kafaya inmeyeceğim ya. Şuralara ineceğim. Tamam, loot var burada. Burası güzel bu arada. M4 de var. Kanka bir tane gelen olsaydı iyiydi buraya ya. Hiç kimse gelmedi. Bak buraya atlanabilir bu arada. Baksana çok fazla arttırılmış loot var. Ama bot var oyunda bu arada. Botlar var. Şimdi bu oyun alanı ne zaman daralıyormuş? Henüz daha daralmaya geçmedi. Şuraya gidelim. Bir dakikası varmış. Şurada araç vardır mutlaka. Normalde hep olur. Tabii biz... Ha, iyi var. Tamam. Araçlar da arttırılmış bu arada abicim benim galiba. Fales.
Vallahi sen diyorsan ben şu an inanırım abi.
Yok yok, arttırılmış.
Analizlerin doğru çıkıyor geldi. Aynen.
Ama bot olması iyiydi ama alanı verdi. Alanı direkt ortalı veriyor bu arada. Ha, yer burası. Bak her yerde araç var bak, fark ettiysen. Oha, arabayla gelenler var.
O güçlü.
Şey değil mi? Vuruş efekti çok geç geliyor ya. Eskiden böyle değildi. Lan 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 lan, yaratığa bak.
Aynen.
Buraya geliyor lan o, değil mi? Arkası mı dönük? Arkası dönük. Bilemedim.
Arkası.
Bak burada bir şeyler var.
Arkası dönük ya.
Bence bunlar açılıyordur. Aa, evet 3x bulduk.
Aynen.
Burada ne var? Oo, bayağı iyi şeyler var bu arada.
Vallahi ben direkt buraya atlayayım abi. Hiç uğraşmayayım yani loot'la.
Bence de çok iyi burası.
O adamın nak olduğunu fark etmedim bile, biliyor musun?
Aynen o çok şey oluyor. Yazı geç geliyor.
Çok geç geliyor.
Baydı mı baymadı mı anlamıyorsun direkt.
Ya bir buraya nasıl çıkılıyor acaba? Önüme geldi o.
Helal.
Oğlum bunu kaldırmış bu. Vurmuştum bunu ben, nasıl oraya geldi?
E kaldırma yeri de yok abi. Nereden kaldırdı? Haritada göremiyorum ben.
Bilmiyorum ki. Anlamadım ki.
Allah.
Allah Allah ya.
Nice.
Bir şey değil mi? Acayip bir şey olmuş ha.
Yani o adam nasıl kalktı abi? Ben onu anlamadım. Bu haritaya bak, kaldırma yeri yok.
Ben de.
Kaldırma yeri yok.
Adam orada nasıl çıktı?
Adam kendi kendine mi kaldırdı?
Hayır, orada bir yerde kaldırsa, orada bir yerde kaldırsa bilemedim ya.
Kendi kendine mi kaldırdı?
Biz mi kaçırdık acaba kaldırıp hani? Bilemedim. Dur onun loot'una bakacağım. Güzel loot'u vardı bu arada. Keşke buraya bak ile gelseydik. Yok. Büyük ihtimalle bu bir yerden düşüyor. Scarlet ile düşmüş. Sadece Scarlet ve bir seti vardı.
Aynen, arkadaşı çağırdı o zaman onu bir yerden.
Büyük ihtimalle. 3x'ten nefret ediyorum bu arada ya. Dur şuraya gideyim hızlıca. O adamı lootlasak iyiydi ya. Enerji falan alırdık da neyse. Bu bot bence. Aynen bot. Bak çok geç geliyor.
Alan ne kadar daraldı abi.
Adam ölümsüz çıktı. Tamam, 6x bulmamız iyi oldu ya. Gerçekten ve 3x'ten nefret ediyorum. Ya bir şey söyleyeyim mi Falit? Bayağı bir cacık olmuş. Adamı naklıyorum. Nakladığımın farkına varmıyorum. Eskiden direkt fark ediyorduk. Ne?
Aynen şimdi geç geliyor onu. Neden yaptılar acaba onu? Ya da hata mı oldu, bir şey mi oldu anlamadım.
Büyük tane hata olmuştu. Büyük ihtimalle güncelleme gelecek 1-2 gün sonra ya. O zaman düzelir bence.
Muhtemelen düzelir.
Bak kırmızı nokta var. Oraya bir saldırı yapıyor herhalde. O adamlar var orada, gördüm. Bomba atar o bana. Buradan gidelim. İçeri gitti bu arada.
Ya bilmiyoruz ki burayı da nereden çıkacak? Üst kata doğru çıkıyor. Üst kata çıkıyor. Burada gidiş yok ki.
Daha nereye yer yok.
Bomba çekti. Sis attı. Lan nereye girdim? Oğlum burada ne pusulur ya. Ne rank kasılır lan burada. Değil mi?
Tamam abi. <laughs> Yeni rank, yeni rank yeri burası.
Kanka kusura bakma. Oğlum bu ne böyle? Ama ben iyi yerden çıkmışım istemsizce. Başka bir şey var mı haritada? Bakıyorum yok. Şeye gidelim, şu markete gideceğim bir. Markette hani absürt bir şey var mı? Üf oğlum bu ne alaka falan. Çatısında adam mı vardı onun? Bana öyle gelmiş herhalde. Bu uçak var mıydı burada?
Vardı abi ya.
Yok, aynı şeyler ya. Tamam. İşimize yarayacak şeyleri aldık ya. Başka bir şey yaramıyor. Drop'a gidelim ya. Keşke yeni bir şeyler gelmiş olsa ya. Bir şey değil mi? Kötü gibi sanki ya. Solda koşan biri var. Adam ışınlanıyor. Kanka sis atacağım bak sana. Bana ateş etme. Soldan benim kili çalıyor bak.
Sağlığımı çalmadı herhalde daha.
Çalmadı. O adamı göremiyorum ben. Sen görüyor musun?
Yok abi ben hiç göremiyorum.
<laughs> Yani oyun alanı hızlı kapanıyor bu arada ama hızlı bitiyor oyun.
Evet aynen.
Şu dropta birileri var.
Oyun sonu bakarız kaç.
Yani dropta birileri var galiba. Araba gidiyor sağdan. Hayır. Hayır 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 hayır.
Oy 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 <laughs> eline sağlık abi.
Ölüyordum kanka.
Çok iyi.
Ya yere atladı ya, çok canım gitti.
Ölüyordum da aynen kurtuldum.
Drive-by yapacaktım. Ulan baktım yanımda şoför var dedim. Bunlar beni tokatlar. Bir de M24'e geçmeye çalışmıştım.
İyiydi iyiydi eline sağlık.
Ay aga be ya. Ya ya bu ne?
Ayda ya.
Bir şey değil mi? 30 puan verdi bu arada. 6. olmamıza rağmen. Bence güzel puan veriyor.
Yani güzel puan abi. Hani küçük harita, dakikası da az çünkü.
Evet ve hem oyunda bot var hem oyuncu sayısı az. Rank kasanlar için birebir olmuş. Bence.
Kasılır ya.
Bence de, bence de.
Kasılır kasılır.
Ama hala merak ettiğim konu şu. Nasıl kaldırdı düşman adamını? Ya da bize mi öyle geldi?
İşte benim de kafaya takıldı. Şu an izleyen arkadaşlar YouTube'dan yazsınlar abi bence yorumları. O adam kendini nasıl kaldırdı?
Evet, soldan akladım, ismi aynıydı. Onu kaldırıp adamın oradan gelmesi bilemedim. Saçma gibi geldi. Belki gözümüzden kaçırmış olabiliriz. Güzeldi. Vales vallahi iyiydi ya.
Vallahi
Güzel bir güncelleme gibi duruyor.
yani abi güzel yani. Son şeylere göre güzel gelmiş bu sefer. Dediğim gibi o RP kıyafetleri olsun. Yani bu güncelleme değişik olmuş yani. Bu modu değişik bir mod yani abi.
Hı hı, bence de ama hala.
Çünkü abi şöyle düşün.
Hı.
Erangel'a giriyorsun abi mesela bazen. Sabahtan akşama da adam arıyorsun, bulamıyorsun.
Kesinlikle. Ve çok büyük harita ve çok geç kapanıyor alan.
Sıkılabiliyorsun. Yani
O yüzden herkes Livik oynuyor ya da Sanhok hızlı bittiği için.
aynen. Livik çok oynuyorlar.
Yani şimdi Erangel biraz moda oynatır bence de.
Bu modu oynarlar ben.
Güzeldi. Pales vallahi işe gittiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Bir kusurumuz bir şeyimiz olsa kusura bakmasınlar. Biraz heyecanlıydım.
Saçma.
Burada çok şey yapamadım.
Estağfurullah. Saçmalama saçmalama, güzeldi. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Videomuza bir like atın destek amacıyla, bir abone olun, bir de yorum atarsanız böyle güzel bir yorum. Hem böyle işte trendlerde yükseliriz. Uzun zamandan beri video atmıyorduk. Böyle hani hızlı bir şekilde izlenme almıyoruz. Sadece abonelerden alıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay. Her gün saat 11'de video gelmeye devam edecek kanka. Bay bay. Allah'a emanet.